Arkadaşlar motorumuz Çita yüz seksen R, altıncı viteste yüz yirmide kalan bir motor. üç yüzlü karbüratör taktık bunu iki gün önce. Arkadaşın ısrarıyla. Dedim hani ne kadar taksan da bir anlamı yok. İçeriden oynama yapmadıktan sonra dışarıdan ne kadar benzin verdiğinin önemi yok. Zaten orijinal karbüratör ayarında oluyor. Şimdi silindiri de şöyle hafif kötü boyalı. Üzerindeki üst kapak güzel boyalı, altındaki silindir kötü boyalı. Daha önce de gold videomuzda, yani yüzlük videomuzda silindir boyayıp takmıştık. Bunda da silindiri mutlaka altmış iki veya altmış üç buçuk geliyor. <clears throat> Sökeceğiz. Silindir altmış beş buçuk derece eksantrik. Neyse daha fazla konuşmayalım, videoda izleyin. Şimdi sökme işlemlerine başlayacaklar arkadaşlar. Biz de burada kesiyi söküp göndereceğiz. O Bursa'ya gidecek. Üst kapağı sökebiliriz arkadaşlar. Motorumuzun şimdi sökme işlemini gerçekleştirdik. Üzerinden yüz ellilik bir çıta krangı çıkıyor, on üç perno. Aracımıza koyduk. Silindiri altmış iki buçuk gelen silindir, yani yüz ellilik silindir çıkıyor yüz seksenlik motorlardan, altı viteslerden yüz ellilik silindir çıkıyor. Biz bunu iki yüz ellilik silindir, yani altmış beş buçuk yapacağız. altmış beş buçuk standartlarda iki yüzlük olarak geçer. Ama biz e, ebat büyüttüğümüz için ortalama iki yüz elli olarak diyoruz. Fabrikaya söylediğinizde bunu iki yüz olarak diyecektir, iki yüz elli silindir, çünkü altmış yedinin üzerine çıkmanız gerekiyor hesaplamalara göre. Şimdi bakalım kapağa yapılan işlemleri de kapaklarına bir milim sildireceğiz. Kapağa yapılan işlemleri de, silindire, pistona yapılan işlemleri de sizlere göstereceğim. Her videoda olduğu gibi Tornacı Alaaddin'in yanına geldik. Yarım milim kapak yüzeyi silme işlemini başlatıyoruz.
Gelmemiş adam.
Ayna modeli resmen. Kapağımız silindi. Şimdi buraya piston yüzeyi çarpmasın diye, kenarları çarpmasın diye bir altmış beş buçukluk pistonumuza göre hafif açacağız. Ne olur ne olmaz patlamalara karşı.
Aleykümselam hele. Amasörleri üstüne öyle bir tuttu da içeri girdi lan motoru.
Silindir silme işlemimiz de şu an yapılıyor. Bir milimde çift segment pistonumuzdan zirve veriyoruz.
Şimdi atölyemize geldik arkadaşlar. Bu arada kapağımızla aynı renkte olması için silindirimizi boyayacağız. Yeni aldığımız silindiri. Onu da söylemiş olayım. Şimdi kapağımızın modifiye işlemine geçiyoruz. Motorumuza dereceli eksantrik takacağımız için üst kapak videomu izleyenler bilir. Sadece arkadaşlar bu işlemleri yapmak kolay ve basit değil. Hani ekran başında izlerken ben de yapabilirim <clears throat> şeyine düşüyorsunuz ama tabii ki mücadeleyle oluyor bu işler. Ama biraz da biraz değil, çoğunluk ekipman gerekiyor. Çünkü bu derdeyi kısaltmamız gerek. Eksantrik taktığımız için bu derdeyi kısa kullanmak zorundayız. Yoksa ne yapar biliyor musunuz? Şu subap contasına sibobun şapkası basar, bastığı zaman da bunu parçalar, motorunuz yağ yakmaya başlar. Şimdi eksantrik basarı, yani sibop ayar yerine böyle aşağı ne kadar indirdiğidir. Orijinal eksantrikte bu kadar iner. Yapılı eksantrikte buraya çarpabilir. Onun için biz bunu biraz kısaltma işlemi yapacağız. Kapağımız da yüz ellilik bir kapak. Hafif böyle oyacağız. Tatlı bir şekilde. Temizliğini yapacağız. Kapaktan sildirdik zaten. Şimdi egzoz tarafının derdeğini çıkartmakla işlemlere devam ediyorum. Aparatımız bu. Takma aparatımız da bu. Sarıdan yaptık. Şöyle takıyorum. Şu anda çıktı. Kısaltacak olduğumuz derdek bu. Derdeğimizi kısaltma işlemine geçelim. Kapağımızı mengene içerisine aldık. Şimdi yeni aldığım frezeyle içinin oyma işlemini yapacağım. Ama tabii ki oyma işleminden önce size içerisini göstermek isterim. Çok büyük oymayacağız. üç yüzlük karbüratör kadar oymayacağız. Sadece şu ağzı kadar, yani otuz milim kadar oyup çıkarsak yeterli olacaktır. Bunu çok oyup abartıp bu kadar inceltmenin de bir anlamı yok. Motor içeri ne kadar benzin isterse o kadar benzini sağlayabilecek bir kanal açarsak bizim için yeterli olacaktır. Şimdi ilk hali bu şekilde deliğimizin. Derdeklerimizi az önce söylediğim gibi çıkardık buraya. Az sonra derdek modifiye işlemimizi de yapacağız. Ama kapak videomuzu kanalımızdan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Kapağımızı yapacağım. <clears throat> Sizlere göstermeye çalışacağım. Ama pek detaylı gösteremem. Bunun için ayrı bir videomuz var. Çünkü çok uzun olacak video. Bunun için ayrı bir videomuz var. Onları izleyebilirsiniz diyoruz ve kapağımızı oymaya başlıyoruz.
Kapağımızı yapmaya tamamen başlamadan önce silindirimizin o sırada kuruması için maskeleyip boyayıp soba yanına alacağım. Sonra da kuruduktan sonra motorumuza takarız artık. Derdeklerimizi kısalttım şimdi. Kapağımızı da oyduk. Oyma işlemini de yaptık. Şöyle göstereyim. Burası olabildiğince parlak olmak zorunda. Çünkü e, herhangi bir kurum falan tutmaması lazım. Egzoz boğazını tıkamaması lazım. Şimdi derdek çarpma işlemini yapacağız. Şöyle koyacağım. Derdek çarpma işlemimizi de şuradaki bulunan aparatlarımla yapıyoruz. Kapak videosundan kapağın detaylı yapım videosunu izleyebilirsiniz YouTube kanalıma girerek. Şimdilik bu kadar gösterebiliyorum. Siboplarımızı yapıp kapağımızı hazırlayacağız. Kapağımız hazır. Siboplarını da değiştirdik. Bu şekilde güzel orijinal bir yüz ellilik yapılı, tatlı yapılı bir kapağımız oldu. Şimdi altmış beşe göre de bu yanakları açık arkadaşlar. O gördüğünüz yerler. Şimdi motorumuzun <clears throat> debriyaj balatasını altılı yapacağız. Eksantriğini değiştireceğiz burada. Önce eksantriği değiştirelim. Statör tarafını kapatalım. Ya da önce balata tarafını kapatalım. Statör tarafı en son kapatalım. Silindiri falan kapattıktan sonra, çünkü sentesine, zirvesine falan bakacağız. Elimizde tas tutala, tutabilelim yani. Debriyaj tarafını kapat. Eksantrik değişim işlemini de yapıyoruz arkadaşlar. Takacak olduğumuz eksantrik bir milim basarlı. Şöyle kamasını tam getiriyoruz. Çakma işlemini yapıyoruz. Sekmanımızı taktıktan sonra motorun üzerine takıyoruz. Kapağımızı da ayarladık, temizledik, bakımını yaptık. Pistonumuzun zirvesi bu şekilde.
Tatlı bir zirvesi var. Temizliğini de yaptık. Ee, tek saç contayla, boyalı contayla, saç contalara boya sıkmak ne işe yarıyor diye soracak olursanız, saç contalara boya sıkmak arkadaşlar metal bir yüzeyi daha e, böyle plastik hale getirmek, ufak hataları kabul etmesi için saç contayı boyayıp silikon hissiyatı veriyoruz ona da. Şimdi kapağımızı kapatıyorum. Gördüğünüz üzere ilk marşında yapmaya başlıyoruz. Çalışıyoruz artık. Ver civataları. Kapağımızı oturtturduk. yirmi yirmi beş olmak üzere siboplarımızı da ayarladık. Böyle sıkı gidip gelecek şekilde. Misafirlerimiz de geldi. Hemen üst kapağımızın kapağını da kapatıyorum. Külbütör kapağımızı. Şuradan kapatalım abi. Sibopların olduğu taraftan kapatırsanız daha rahat kapatırsınız. Şimdi civatalarını atıp şuraya da kör tüpe vurup kapatacağız motorumuzun ilk marşını yapacağız inşallah. Motorumuzun tamamen komple bitirdik. Kapağını falan kapattık. Şimdi yağını koyup marşına basacağız.
Ben basarım.
Yağını da boşalttık. yirmi elli Shell bu arada. İnce yağ kullanmıyoruz. İnce yağ kullanırsak çok çabuk su gibi olur ya. Şimdi boşalmasını bekleyeceğiz. Alt tapayı kapattın değil mi? Son dokunuşu da yapıyorum artık. Geri dönüşüm iptali. Onu da güzel bir şekilde boyadık. Yani çok sırıtmasın, kaynak izi belli olmasın diye. Şimdi benzini verip ilk marşımızı yapacağız. Motorumuzu rahat bir yere alalım. Şu ortalığı bir toplayalım. Alt motorumuz hazır. Renk uyumu birebir. Rengi soracak olan arkadaşlar. Rengi biz kendimiz iki boya karıştırarak tonuna göre tutturup yapıyoruz. Yani boyanın herhangi bir kodu falan yok. Karışımlı oluyor. Farklı farklı silindir renkleri oluyor. Geçen yüzlük yaptığımız farklıydı. Bu farklı. Olay bundan ibaret. Şimdi ilk marşımızı yapalım.
Şu gazı çekerek gazı.
Rölantayı azıcık yükselt.
Gazı çek gazı.
Bırak.
Hop çevir.
Evet. Yağlama var mı önce?
Gelmiş mi?
Önce yağlama var mı diye kontrol ediyoruz. Yağlamamız tamam. Buradaki civatadan kontrol ediyoruz. Yağ geliyor.
Şimdi motorumuzun ilk marşını yapacağız. Öncelikle karbüratöre yağ sıkmam gerek. Çünkü silindir piston yeni, malzemelerimiz yeni. Biraz alışması için yağlı bir şekilde çalışması lazım. Benzinine de e, biraz yağ katacağız. Rodaj sürecinde silindir piston daha iyi alışır. Şimdi ilk marşı yapalım. Çek bakalım. Bir daha çek. Boşal buradan hemen. Debriyajla uğraşma. Bir daha çek. Boşal. Gel.
Patlayacaksın oğlum ateşi.
Motorumuzda dereceli olmasına rağmen çok sakin bir çalışması var. Ona göre ayarladık. Orijinal gibi yapılı bir motor oldu. Etrafını bir gel. Silindir piston boyası tam tam uydu. Şimdi ufak bir hava ayarı falan var. Biraz motorumuza alıştıktan sonra hava ayarını falan yapacağız. Karbüratör hava ayarını. Bu videomuz da bu şekildeydi. yüz seksen motorumuzda e, modifiye yapmış olduk. Şimdi bir denemesini yaparız. Denemeyi de koyarım sonuna. Bakalım nasıl olmuş. Motorumuzun kalkışı gidişi nasıl, hep beraber izleriz. Motorumuzu tamamen bitirdik. Arkadaş yaklaşık bir iki yüz kilometre yaptı. Maraş'a zaten kaç kere gittin geldin? dört. Yani kafadan yapmıştır. iki yüz üç yüz kilometre yapmıştır. <clears throat> Motorumuzun bir iki yüz kilometresi kaldı rodaj bitmesi için. Benzininde hala yağ var. bir litreye bir kapak şeklinde yağ koyuyoruz. <coughs> Silindir uyumu birebir oldu. Gel göster. Bu boyanın siparişini vermek için Instagram'dan açıklama kısmında bana ulaşabilirsiniz. İsmini söylemek istemeyen şahıs burada. <laughs> Motorun sahibi. Şimdi bu motor altıncı viteste, yani beşinci viteste yüz yirmiyi görüyordu. yüz yirmide kalıyordu. altıncı vitese atsanız bile yüz yirmide sabit gazla gidiyordu. Yani devirlenme olayı yoktu. Biz bunu eksantrik karbüratör, üst kapak, e, silindir oynaması yaptıktan sonra bu motosikletimiz kaçı gördü? yüz altmışı gördü. Şimdi şöyle diyecek olanlar vardır. Motor ibresiyle işte yanlış ölçülüyor diyenler vardır. Onlara da şuradan cevabım. Bu motor kendi ibresiyle orijinalken yüz yirmiyi gördü. Biz yaptıktan sonra yüz altmışı gördü. Arada kırk kilometrelik bir hız var. Bu gerçekten baktığınız zaman küçük olsa da artık bir süre sonra motor gazı çevirdiğinizde altındaki motor gitmezse yanından geçip giderler. Demek istediğim şu ki kırk kilometre hız küçük bir hız değil. Bizim kranka girmeden yapabildiğimiz en güzel şekilde bu. Bir de kranka girseydik mesela, krankı da sıfır iki otuz perno bir krank, yani iki yüzlük bir krank yapsaydık bu motorun neti yüz yetmiş, yüz elli, yani yüz yetmiş beş vardı diye düşünüyorum. Ama motorumuzun son stok eniş aşağı, e, yokuş yokuş aşağı böyle yüz altmışı gördü. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bana ulaşmak için açıklama kısmından tekrar söylüyorum, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Canınız isterse isterseniz olun. Destek olmak için olanlar vardır. Burada yaptığımız işleri de gösterelim. Var iki yüz elli yine şehir dışına bu Çanakkale'ye yapılacak. iki yüz elli kapağımızı yapıyoruz. Hala işlemde tamamen bitmiş değil. Siboplarımızı değiştirdik. Bu sibopları üst kapak videomdan izleyenler vardır. Şöyle kurum tutmayan siboplar. Ondan sonra bu şekilde atölyemiz büyütmeyi düşünüyorum artık atölyede. Çok dar geldiğini düşünüyorum ama işte biraz maddi sıkıntılarımız var. Biraz sabretmemiz gerekiyor. Bazı şeylerin olması için gerçekten zaman ve e, paraya ihtiyacı oluyor. Arkadaş da, arkadaş değil amcam da kırmızı motorla kaza yaptı. Kırmızı beyazla. Kaza yaptı derken sadece önünü vurduk. Instagram'dan takip edenler bilir zaten. Sadece ne, ne yamulmuş? Jantın çemberi yamulmuş. Başka bir şey yok. Amatörümüz eğer yerinden çıkmasaydı şasemiz bile yamulurdu. Amatör üst tablodan yerinden çıkmış. Bu şekilde atölyemiz biraz dağınık. Büyük bir yer olursa inşallah dağınık olmaz diye düşünüyorum. Burada yıkamamız var. Yıkamayı da çok önce almıştım. Bir de dolandırılmıştık bunun yüzüne. üç bin sekiz yüz paramız gitmişti. Şu günün parası yedi bin sekiz yüz para. Bundan da yüzümüz gülmedi. Sanayi hattı diye dükkanımızda sanayi yok. Burada kamera arkasında mavimiz var. Mavinin videosu da gelecek. Maviyi tamamen bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.